Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber örmüş olduğum iki tane bayan yeleğinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen varsa 0 541 873 1490'dan beni arayabilirsiniz yelek almak istiyorum diye. Şimdi vizon ve gül kurusu yeleklerimiz elimizde. Daha öncekiler satıldı. Bunları da böyle video çekmek istedim bugün. İzleyicilerimiz bazen soruyor işte yelek var mı elinizde falan diye. Ben de böyle sizlere göstermek için videomu çektim. Hem de tabii satışı için. Bakın şöyle vizon kahve renginde her yeri örnekli iç içe başaklar yelek modelimiz. Harika bir rengi de modeli de her yaşa uygun değerli izleyicilerim. İster kendinize, ister çeyiz, ister torunlarınıza alabileceğiniz bir yelek modeli. Yeleğimizin büyüklüğünü sorarsanız şöyle 38-40 beden aralığında. Ama şöyle esneme yaptığı için tam bilemiyorum yani. Böyle biraz hafif açılırsa belki 42 olur ama genelde 38-40 beden diye söylüyorum. Eğer almak isteyenlerin tam net söyleyelim. Şimdi hemen yanında zaten gül kurusu yeleğimiz var bakın. Hem spor hem de klasik. Alt ucu şöyle kahve çatlağı modelimizin. Bakın alt ucu. Arada da şöyle iki sıra kahve çatlağı modeli koyduk. Bakın şöyle yukarıya doğru da kahve çatlağı yaptık. Farklı olsun dedik bu sefer. Bir de ön bantlarında yukarıya doğru kahve çatlağımız var bakın. Spor ve klasik model sevenler için. Bu da 40-42 beden aralığında. Ama tabii bu da aynı likralı gibi. Bakın şöyle dolu dolu 40 beden diyelim ikisini de. Yeleklerimizin boyları uzun değerli izleyicilerim. Şöyle kol altına kadar 50 santim yapıyorum. Yukarıya doğru da örneğine göre ayarlıyorum. Yani bitmiş hali 70-72 santim falan oluyor yeleklerimizin. Bir de ben örmedim. Bu yeleğimiz var. Bir tane arkadaşımız örmüş. Onu da gösterir misin dedi. Bunu da satıyoruz eğer almak isteyen varsa. Bu angora kalın iplerden mi? Farklı bir ip ama çok güzel. Böyle eski iplerden değerli izleyicilerim.
Bunun boyu tabii çok uzun değil. Bazı izleyicilerim şöyle daha kısa sevenler için. Bunun bedeni daha büyük. Şöyle 42-44 diyelim. Bakın. Şöyle. Ama boy ne kadar, şöyle bir ölçelim boyunu da size. Tam net söyleyelim. Şöyle bakın. Şuradan şöyle ölçelim. Bakın şuradan. Bu da çok da kısa değilmiş. 65 santim değerli izleyicilerim. Ben normalde 70 santim, 72 santim örüyorum. Bitmiş hali herhalde oluyor. Kol altına kadar 50. Bitmiş hali de o kadar. Bunun da 65 santim bitmiş hali. Her yeri örnekli bakın. Bunu da güzel sütlü kahve. Onu da öyle göstermek istedim. Eğer almak isteyen olursa onu da gönderebiliriz. Bakın şöyle yeleğimiz. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.